Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dirit Boy'la konuştum ve pet yerimi açmanın yollarını söyledi arkadaşlar. Biz de bugün Maya'nın yeni erkek en yakın arkadaşıyla beraber bu yolları deneyeceğiz. Ben hesabımın şifresini ve Gmail'ini ona verdim. Maya çok güveniyormuş. Maya'nın güvendiği benim de güvendiğimdir. <laughs> ne yapabilir ki ya? Abone olduysa, like atıldıysa hemen Başlıyorum. Bu arada PK XD hesabı konusunda bayağı bir uzmanmış. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı.
Ondan sonra ben dedim ki ona git dedim ya ne yapayım?
Ee, bu ne?
Ha e, şey gel gel Aykut.
Maya?
Aykut gel gel. Aa, merhaba.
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 Merhaba. Aykut memnun oldum Özgü ben.
O da Aykut.
Ben Maya'nın <clears throat> en yakın arkadaşıyım.
Evet Özgü. Tanıştırayım Özgü. Benim en yakın arkadaşım.
En yakın arkadaşı.
Evet. Hem de var ya bir şey diyeyim mi?
Ya çok sevindim. Ha.
PK XD hesabı konusunda uzman.
Gerçekten mi?
Evet. O kadar uzman ki kodlama bile yapıyor biliyor musun?
Öyle mi?
Evet bilgisayar konusunda uzman uzman.
Gerçek hayatta Aykut kodlama yapıyormuş.
Evet arkadaşlar gerçekten kodlama yapıyor ya. Benim en yakın arkadaşım diyorum.
Evet.
Ayrıca Özgü senin hesabındaki pet yerini açabilir.
Ha.
Hadi bakalım.
Nasıl yani?
Evet yapabilir.
Bir dakika tamam video içeriği diye dedik yani açabilir diye ama gerçekten açabilir misin?
Açabilir tabii ama bir günde olmaz tabii. Aykut açabilirsin değil mi?
Açarım. Merhaba ben Aykut bu arada arkadaşlar. Neredeyse hacker'ım. Yani hacker sayılırım.
Wow.
Ya.
Ee, bugün Özge ablanın hesabını yani kurtarabileceğiz.
Ya.
Çok güzel.
Ve benim en yakın arkadaşım Özgü nasıl?
Çok güzelmiş yani.
Evet, Maya benim en yakın arkadaşım. Ve benim ana hesabım çalındığı için
Ya.
Ya.
onun o, o yani çalan kişinin e, IP'sini falan buldum. Ve en kısa sürede çalan kişiden geri alabilirim belki hesabımı.
Wow.
Ya bize kimse bulaşamaz bundan sonra Özgü.
Wow, gerçekten Aykut uzman arkadaşlar.
Öyle.
Biz belalı tipiz Özgü.
Ne belalısı Maya tipe bak.
Biz bad boyuz Özgü.
Maya Aykut öyle de sen ne alaka pamuk şeker gibi.
Sana ne Özgü? O da benim en yakın arkadaşım. O bad boysa, o hackersa ben de hacker sayılırım.
Tipe bak nasıl hackersın lan sen?
<laughs> Aykut'la beraber.
Pamuk şeker ya.
O zaman senin hesabını kurtarmaya hazır mısın küçük kız?
Küçük kız mı?
Evet Özgü.
Ne oluyor ya?
Evet.
Sen şu anda küçük kızsın. Yardıma ihtiyacı olan küçük kız sensin Özgü.
Ben.
Evet. Aykut da sana yardım edecek.
Ben burada birazcık dışlanıyor muyum?
Aykut yardım eder misin?
Evet. Ederim tabii ki.
Ee, işin yok değil mi? Müsaitsin yani. Özgü'ye vakit ayırabilirsin.
Ne demek ya?
Ne diyorsun Özgü? Bir dakika.
Tabii ki.
Ne demek istiyorsun?
Evet Aykut.
Evet tabii ki yani Özge ablaya vakit ayırabilirim.
Ne oluyor ya?
İyi o zaman Özgü işimiz gücümüz yok. O zaman arkadaşlar
Maya <laughs> bir dakika Aykut. Bir gelir misin? Gel bir gel.
Aykut gel diyoruz.
E, hayır hayır Maya sen e, tek seninle özel bir şey konuşmam gerekiyor.
Ya Aykut bir dakika bekler misin burada?
Tabii ki.
Özel bir şey konuşacakmış da ne diyecek bilmiyorum. Gene ne isteyecek acaba ya?
Tamam.
Maya
Ha efendim tamam. Bir dakika geliyorum Aykut.
bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani tamam en iyi arkadaşım diyorsun da sen bunu ne zamandır tanıyorsun?
Özgü.
Ne?
Koskoca iki gün oldu. Tamam mı?
İki gün mü?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. İki gündür tanıdığım birine en iyi arkadaşım diyorsun ve benim hesabımın şifresi ve Gmail'ini vereceğiz öyle mi?
Evet Özgü ya. Sen Allah'ım ya Rabbim. Aykut candır Özgü. Aykut öyle bir şey yapmaz. Aykut öyle bir insan ki.
Ya baksana çocuk kodlama falan biliyor Maya. Demek ki biliyor he- ele geçirmeyi hesap çalmayı.
Evet. Evet.
O zaman ne yine güvenerek hesabımı veriyorsun?
Özgü işte bizim hesaplarımız çalınırsa kurtarır. Çalınmıştı ya. Ya benim en yakın ar- Benim kankam be. Kankam o benim. Sen benim kankamı ne? Bir dakika.
Sen
Bir dakika. Bir dakika ben insan seçemiyor muyum Özgü? Sen bana bunu mu demeye çalışıyorsun?
ya ya ben sana öyle bir şey mi dedim Maya?
Hmm.
Yani tamam tamam seçebiliyorsun iyi verelim ama sen olan her kankanı bana karşı savunuyorsun.
Evet.
Sen kankalarını benden daha çok seviyorsun.
Nasıl? Saçma ama Özgü öyle bir şey olur mu ya?
Ben gidiyorum.
Öyle bir şey olabilir mi? Yanıldığını göstereceğim. Gel Aykut. Geldik. Çok ayıp Özgü bu arada.
Efendim?
İnsan içinde kulaktan kulağa konuşma. Ha, Aykut o zaman hemen başlayalım tamam mı?
Tamam.
Ay bakalım. <laughs> Çok güzel olacak. Canım kankam.
Tamam hadi başlayalım o zaman. E, Ben de sarılayım ben.
Özgü çekilir misin? Biz sarılıyoruz.
Ne? Ama ben de sarılsaydım.
Ya çekil bir dakika.
Evet Aykut şimdi hesabıma girdi. Biz onu buradan izliyoruz.
Evet. Ya ben de mi gelseydim yanına? Neyse.
Aykut sence açabilir misin pet yerimi?
Şimdi burada
Evet ya.
Direkt.
petlerde petler okunmuyor gerçekten. Ee, bunu nasıl düzelteceğim? Bence şöyle yapabiliriz. Bir dakika.
Benim kankam Özgü.
Ee,
Evet direkt şey.
Benim benim arkadaşım benim. Di- Dirit Boy'un bazı önerileri vardı.
Aynen.
Söyleyelim mi?
tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Dirit Boy ile konuştuk biz. Yazıştık ve Dirit Boy pet yerimizin açılması için bize önerilerde bulundu.
Evet.
Şimdi onları okuyacağım.
Evet.
Aykut da deneyecek.
Evet Aykut.
Evet.
Bak şimdi ilk ne biliyor musun? Geri git şimdi. Şimdi Dirit Boy diyor ki pet yerine git diyor. Oradaki pet yerinde bir tane robot var ya onunla konuş diyor.
Pet Shop'taki.
Pe pet shop'a git diyor.
He, tamam.
O robotla konuş diyor.
İlk taktiğimiz o.
Evet sonra öz evet.
Şimdi şöyle arabaya binelim. Şu arabaya binelim.
Tamam.
Evet. Biraz donuyor tabii.
Ama ö- önemli değil.
Önemli değil. Önemli olan arkadaşlar önemli olan bugün Aykut'un pet yerimi açabilmesi.
Şimdi pet shop'a gir diyor.
Evet.
Bakalım arkadaşlar olacak mı acaba?
Aykut pet yerim açılmıyordu.
Tamam.
Bak günlerdir uğra- uğraşıyordum.
Aylardır ya.
Aynen.
Ha şimdi o
Bana seni önerdiler.
ben önerdim be. Ş- Şimdi biraz be bekle diyor.
Şimdi bakalım açıldı mı?
Biraz bekle diyor. Şimdi evinin oraya git. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Dirit Boy'un ilk önerisi buydu.
Evet.
Dedi ki hesabını kopyaladım dedi.
Evet.
Bu böyle yapınca aktif oluyor dedi.
Evet.
Evet ilk önerisi buydu. Şimdi evimizin oraya gidiyoruz.
Bakalım gerçekten doğru mu?
Aa yeni araba bu arada bak.
Yeni araba değil ki bu. Şeyde geldi. Sıfır yer çekiminde geldi bu geri zekalı.
Hadi ya. Yeni ye- yeni araba gelmedi.
Yok. Merhaba değil.
Bu, bu arada biz hediyeyi alalım. Admin hediyesini.
Evet, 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 evet. Beklerken hediyeyi alalım.
Tamam. Ner- Neredeydi admin
Beklerken o o iki altın.
Ha, iki altın aynen o.
İki altın olan. Üste üstte.
Üstte.
Ha iki altı var.
Evet.
Evet.
Bu admin hediyesi. Bakalım ne hediye verdi bakıyoruz. Arkadaşlar siz de hediyenizi almayı unutmayın. Vay!
Vay.
Eldiven çıktı.
Eldiven.
Eldiven bir de şey çıktı.
Pet yumurtası.
Evet.
Vay başka yeni bir şey gelmiş mi?
Evet, Jacuel'in paketi.
Aa Jacqueline'in paketi gelmiş.
Onu almak ister misin? Jacuel'in paketini alsana Aykut.
Evet Jacqueline'in paketini alsana.
Biz kendi hesabımızda değiliz.
Aa Jacqueline'in paketi.
Tamam. Aa.
Bu.
Al al 214 lira olanı al.
Al. Aynen ona tıkla.
Al sen.
En üsttekine tıkla 214.
E, en üstteki en üsttekine tıkla bedava verecek bedava.
Hayır hayır. Aa, Creator'lara bedavaydı değil mi?
E hayır hayır 214 olanı tıkla.
Evet. Aynen kreatörlere bedava.
Ha, bedava verecek bak şimdi.
Creator'ların
Bak şimdi.
Bak şimdi bedava verecek. Bir de vermiyormuş ne güle eyvah.
Bir de vermiyormuş.
Aa, çok güzel bir şey bence.
Bak.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar Jacqueline'in paketi.
Çok iyi. Televizyon gibi ya.
Çok güzel.
Ben oynamıyorum. Ne kadar keyifli bir şeymiş bu ya.
Evet çok güzel.
Başkası oynuyor ben sadece.
Benim kankam oynuyor. Benim benim en iyi arkadaşım.
Evet.
Benim. Benim benim. Ben değil mi? Ben ben ben. Benim.
Evet tabii ki.
Evet tabii ki. Ne Özgür? Tabii ki.
Şimdi, e, şimdi bakalım oldu mu diye bakalım.
Evet.
Evet bakalım şimdi. Olmadı. İkinci önerisi.
Aa, hala olmadı.
İkinci önerisi ne biliyor musun?
Ne?
Özel dünya aç diyor. Yani dünyayı tekrardan yenile diyor.
Evet. Özel dünya aç.
Tamam.
Bir de onu deneyelim.
Özel.
Bakalım. Dirit boyun taktikleri
Tamam onu deneyelim.
Evet.
olacak mı?
Ee, burada şimdi yeni özel dünya açıyorum.
Ha, şimdi birazcık bekliyorsun.
Açtım.
Her şey bir otursun tam olarak.
Evet.
Tamam.
Olmadı mı?
Evlere bakacağım. Evleri merak ettim.
Evet arkadaşlar bir sürü de ev var.
Evet.
Of satılabilme özelliği gelseydi değil mi Özgür? Evlerini satardık.
Evet ya.
<laughs> Nasıl bir şaka olur? Ha. Yok be yapmazdık. Evet birazcık dinle Özgür.
Şimdi e,
Bak artık hiç açılmıyor. <laughs> Çok güzel oldu.
Tüh be.
Bravo Maya. Bravo Dirit Boy. Bravo.
Dur Özge açılacak.
Dirit, Dirit Boy'u tebrik ediyoruz.
Şimdi üçüncü önerisine geçiyorum.
Maya uzun bir şey vardı ya hani Crazy Run'a git falan.
Evet.
Neydi o?
Şimdi diyor ki bir dakika.
Üçüncü örnek.
Üçüncü önerisi ne biliyor musun? Saatteki şeyleri al. Sonra Crazy Run'da bir kere yarış açılacak diyor.
Şimdi ilk başta ne yapıyorduk?
Saatteki şeyleri al diyor. Şu yanda saat var ya ünlem işaretinin altında. Şimdi ondaki şeyleri al diyor.
Ha, tamam.
Sonra Crazy Run'da bir kere yarış hiç pet yerini açmadan Crazy Run'da bir kere yarış sonra olacak diyor.
Aynen. Evet.
Bir, bir dakika bekle olacak diyor.
Tamam.
Evet.
Tamam deneyelim.
Ama şimdi hiç pet yerini açma Crazy Run'ı bitirene kadar.
Deneyelim hadi bak. Evet hiç açma şimdi tamam mı pet yerini?
Tamam.
Tamam deniyoruz arkadaşlar. Aykut kodlama yapıyor söylemiş miydim?
Söyledim ya Maya.
Ha. Biliyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Siz beni biraz acaba dışlıyor olabilir misin?
Ha? Ne? Yok be ne alakası var Özgür? Kendi kendine tribe giriyorsun ya.
Hayır Aykut bana da dinliyor, beni de dinliyor da sen acaba Aykut en iyi arkadaşın oldu diye beni biraz satıyor musun?
Yo ne alakası var değil mi Aykut?
Arkadaşlar Maya biraz hata yapıyor sanki bu videoda.
Değil mi Aykut? Ne alakası var? Evet şimdi deniyoruz. Ha şey Crazy Run.
Crazy Run, Crazy Run.
Arkadaşlar.
Evet Crazy Run'a bunu yaptık olmadı çünkü. Arkadaşlar inşallah olur dua edelim.
Şimdi.
Hepimiz ellerimizi açıp dua edelim.
Evet.
Hadi bakalım olacak. Ne var Özge?
Nasıl ya?
Hep böyle gelmekten bıktım ya yanında. Yanında yokum.
Evet.
Yeter artık. Bak gülüyorlar halimize.
Ya
Görüyorsun değil mi?
oğlum bak sen beni dışlıyor musun?
Şimdi.
Evet şimdi dur Özgü bir dakika.
Evet.
Bekle.
Aykut benim de arkadaşım.
Ben seni tanıştırdım. Ben. Benimdi.
Aykut biz en iyi ikinci arkadaş değil miyiz?
Ben tanıştırdım ben.
Valla ben e, şu anlık may, may
Evet çünkü ilk beni tanıdı Özgü. İlk beni tanıdı. Beni tanıdı ilk beni beni. Ben seni tanıştırdım.
Ya ben ben taş yiyeyim o zaman burada.
Bakalım oldu mu?
şimdi
Ayıp ya.
ödül aldım.
Heh ver.
Şimdi bir, bir dakika bekleyeceğiz.
E, beni de dinleyin.
Bir dakika Özgü. Bir dakika bekleyeceğiz Aykut.
Ne?
Benim kankam yok. Biz daha yanlış.
Tamam.
Tamam da biz de arkadaşız yani.
Bir dakika Özgü. Bir dakika bekliyoruz şimdi.
Aslında inşallah bugün olacak.
İnşallah olacak ya. İnşallah Aykut bunu düzeltecek. Uf, çok heyecanlıyım Özgü sen.
Ben de çok...
Gerçekten ya. Sen heyecanlı mısın Aykut?
Ben heyecanlıyım.
Ay vallahi heyecan dorukta arkadaşlar. Siz olsaydınız yapabilir miydiniz arkadaşlar? İçinizde bunu yapabilecek olan biri var mı? Yorumlara yazın. Yani bugün Aykut halledecek de halletmezse başka zaman.
Şimdi robottan çık Aykut ve pet yerini açmayı dene.
Evet.
Şimdi e, bir dakika oldu sayılır.
Tüh be.
Senin taktiklerine tüküreyim Maya.
Ah evi, evin yanında benim değil Dirit boyun taktiği bu.
Şuna bak.
E, o değil de bu sefer e, pet bölümü açılmıyor. Bu neden böyle oldu?
Tüh ya ah.
Bence Aykut kendi düşünsün.
Evet ya Dirit boyun taktikleri olmadı.
Evet, Dirit Boy. Ne diyorsun ya?
Gerçi daha vardı ama olmuyor.
Tamam bence ayarlarda bir sorun var gibi geldi bana. Bakayım bir burada.
Hadi ya.
Öyle mi?
Bakalım ayarlarda bir sorun var.
Ee, ses e, ayarları, evi kitle, bakayım.
Dünya her yenilendiğinde değişiyor ya.
Bakayım.
Ben özel dünya açma şeyini daha mantıklı buldum mesela.
Ha, yok ya ayarlar ayarlarda bir şey yok. Bir şuraya bakacağım. Ee, bir dakika. Petlere giremiyorum. O sorun oldu.
Evet ya. Tekrardan özel dünya mı açsan acaba?
E aslında benim de bir fikrim var.
Bir dakika Özgü. Tekrardan özel dünya açsan bence var ya.
Bence dünyaya hani
Al kapatıp tekrar aç.
hayır hayır öyle hayır ama
Aa olur. Valla bak dünya yenilendiği zaman öyle de olur belki.
e, bence bence dünya işte çevrim içi olsun
Çevrim içi misin sen? Çevrim içi misin?
Çevrim içi değil, çevrim
Aa bak.
dünyayı herkes
içi
Ha. Yok yok çe çevrim.
online yapsak.
Online yapsak daha çok kasar.
ben ne yapayım taş yiyeyim.
Ha.
Taş yok mu arkadaşlar? Taş getirsenize.
Tekrardan özel dünya açmayı falan deneyelim bence.
Şimdi tamam.
Yapma.
Tamam bir de onu deneyelim. Bir dakika Özgü. Deniyoruz. Ay sen heyecanlı mısın Özgü? Ha?
Heyecanımı mahvettin sadece.
Ben vallahi şu an
Ya gerçi bir dakika Özgü. Ay yükleniyor.
Ah, hep soruyu hep cevaplattın.
Ha dur şimdi bir dakika bekleyelim. Bazen böyle var.
tamam.
Admin geldiği zaman düzelmişti.
Maya, aa o ne sürpriz yumurta beraber açmıştık hatırlıyor musun?
Aa bir dakika Özgü.
Beraber açmıştık.
Dur bekliyoruz şu anda.
Herkes açık dünyada düzeliyor diye biliyorum.
Evet işte dünyayı herkese açalım diyorum ben de.
Evet çok iyi fikir Aykut.
Ben dedim ben.
Ya ne kadar zeki.
Açık dünya açayım o zaman bir dakika.
Evet herkese aç.
Ben
Gerçekten. Ne kadar zeki görüyorsun.
Böyle yapsak.
bir de çevrem içi yapacaksın galiba ama.
Evet.
Bu da olmadı.
Aç dünyayı.
Evet ya olmuyor.
Ha.
Neden olmuyor acaba?
Dur olacak olacak. Herkes çevrim içi de yap iki dakika.
Birine ışınlansak? Aa! Birine ışınlanalım.
Ee,
Evet birine ışınlanırsak açılır belki.
Evet gerçekten Özgü benim fikirlerimi çalıyorsun. Çok
Ya da öyle de olmazsa çıkıp tekrar girelim oyuna.
Evet olabilir.
aa evet bence çıkıp tekrar girmek en mantıklısı.
Evet.
Evet çok zekisin. Ya ne kadar iyi bir... Görüyorsun değil mi? Ay inanamıyorum.
Şimdi
Evet.
Evet.
çıkıp tekrar girdik ve bakalım.
Bakalım hala açılmıyor.
Aa
Hala açılmıyor ya. Arkadaşlar bizim bu çilemiz ne olacak ya?
Evet.
Sence başka ne yapabiliriz ya?
ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Belki saatten bakayım bir.
Aa belki onlara geç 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 dersek.
Evet, bilmiyorum ki.
Yine bir şey vardır belki. Bir dakika.
Aa yumurta falan alalım.
Evet, bilmiyorum o tarz bir şeyler yapabilirsin.
Pet al mesela yumurta al.
Deneyelim mi yumurta?
Deneyelim. Ha bir de benim de bir fikrim var da.
Deneyelim. Bir dakika Özgü yumurta alıyoruz.
Tamam bir dakika gideyim.
Ay.
Bence var ya.
Aa yeni paket gelmişti.
Mesela şu yumurta alayım.
Hayır, bence
E, yumurta, yumurta bir dakika bakayım.
Evet. Ay ya da pet de alabiliriz.
Hayır, bence ne yapalım biliyor musun?
Bir dakika Özgü yumurta alıyor.
Hangisini alayım? Pet mi yumurta mı alayım?
Ha şeyi al, şu aşı.
Hem pet al hem yumurta. Sence Özgü ne yapalım? Ben bir dakika dur dur alıyorum.
Bence var ya şu yumurtalı.
Al bir tanesini. Fark etmez.
Tamam. Şu partici doğanı alayım.
Ha.
Bence onu.
E, elmaslı bir şey de al mesela. Değil mi Özgü?
Bir dakika. İlk,
Hayır hayır
E,
ba- ilk başta
elmas.
elmas bir şey.
bunu aldık.
Ama elmasım zaten o.
Ee, yere geldik.
Heh.
Aa bak hiç olmazsa görünüyor.
Ne görünüyor?
Aha pet yumurtası aç.
Ha, şey, e, bir de bir pet koysak buraya mesela.
Evet. Belki olur değil mi Özgü?
Evet bence de olabilir gerçekten.
Gerçekten bir dakika olabilir belki.
Gerçekten bence de olur arkadaşlar.
Ay sence olur mu?
Bakıyoruz şu anda. Aykut sence olur mu?
Aa.
Ya vallahi hiçbir fikrim yok. İlk defa deniyorum çünkü
Şu
Bak.
benim hiç hoşuma gitmedi böyle bir şey.
Aykut şunu denese de bir.
Bak var ya Ö- Özgü'de şey vardı ayıcık yumurtaları vardı.
Aykut şunu denese de bir.
Keşke olsa da açsak değil mi?
Ay Bu arada e, pet de koyulmuyor.
Kuluçkaya yatırılmıyor.
Tüh ya.
Bu hatanın sebebini belki şöyle çözebiliriz.
Geliştirmeyi.
Ee, bir bakayım şuralara.
Ha. Arkadaşlar çözülecek merak etmeyin. Benim en yakın arkadaşım çünkü.
Benim benim hesabım
Çözebilir Özgü. Olmadı kodlayarak çözer.
Tabii ki.
Değil mi?
<laughs> Ama ama PK XD'yi hacklemeyeyim yani şimdi.
Hackleyelim mi? Ah! PK XD'yi hackleyelim mi?
Maya
Arkadaşlar yorumlara yazın. Çok isterseniz yaparız ha.
Aykut eklemeyi öğret.
Aykut yapar mıyız?
Aa, gerçekten olabilir.
Evet. Yapalım mı? Gizli gizli. Kimseye söylemeyin ama. Şşş.
Benden daha kötü çıktılar ya.
Böyle bir video çekelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Ya petleri
Neyse beraber üçümüz değil mi vazgeçelim?
Ay yok ikimiz Özgü.
şöyle bir.
Sen sonradan izle.
Elmas
Sen çünkü şey senin ağzın biraz yani ne bileyim sen hemen admine yetiştiriyorsun ya.
Ben adminle konuşmuyorum bile.
Yok Özgü sen admine hemen yani ne bileyim
Ben Flickr'ı daha çok seviyorum.
işte hemen yetiştiriyorsun.
Şimdi Maya Maya e, aklına bir şey geldi mi?
Evet. Evet. Aklıma ne geldi biliyor musun?
Tamam ben benim aklıma bir şey gel.
Bence birkaç tane daha pet alalım.
Ama petler açılmıyor. Yani aldığım petler boşa gidiyor.
Ya boşa gitsin belki açılır. Değil mi Özgü?
İyi de Maya benim elmasım bitiyor.
Boşa gitsin ben bir şey olmaz Özgü açılsın.
Boşuna Özgürlüğü E, elması bitiyor bence harcamaya gerek yok.
Ne demek bir şey olmaz gerizekalı benim elmasım. Evet bence de çok düşünceli.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aykut açılma ihtimali var ama. Bence al.
Ya ya Aykut düşünceli.
Al al. Al bunu al.
Yapma lan yapma ge
Al al.
Bu neymiş böyle değişik bir şey.
Ne gerek var?
Evet belki açılır.
Tamam da
Belki açılır. Belki açılacak
ya
Maya.
Özgü.
salak mısın Maya bunun da nasıl açılsın şunun?
Ha çok değişik.
Bundan var bende var bundan.
Tamam.
Var bende bu.
Yok Özgü yeni geldi. Nerede var?
Var bundan bende.
Nerede var?
Gerçekten.
Ben
Acaba Creator'lara elmas bedava geliyor mu?
Sinirim bozuldu.
geliyor. Aa bir de şu sürpriz kutulardan alalım.
Açılmıyor ya pet yumurtası.
Al al. Al sen pet. Aa mumya peti alsana.
Ben pet yumurtası. Ee, pet yumurtası şöyle bir bakayım. Ee, e mesela kapibara alsam, kapibara belki, e, mor kapibara çıkar belki.
Baksana be. Sen ne diyorsun?
Öyle belki şansa gelebilir.
Aa evet belki. Bak ne güzel fikirleri var. Mor para çıkabilir belki.
Şöyle bir...
Olmadı ya. Bir de elmaslı pet alalım. Olur mu?
Tamam.
Tamam. Sen ne diyorsun Özgü? Özgü. Özgü.
Ee, o zaman e, pofuduk dino alıyorum.
Bence.
Aa evet pofuduk. Bak pembeyi aldım. Bak direkt pembe.
Lan!
Bak direkt pembeyi aldım.
Lan açılmıyor ya pet yerim. Niye pet alıyorsunuz?
Bir tane daha al. Belki mutasyona uğratırız.
Pofuduk hem de bir dakika. Şimdi
Hem de pofuduk. Pofuduk hem de. Ya.
keşke açılsa diyeceğim de açılmadığı için pofuduk da ne, ne yapacağız şimdi?
Ah. Ah. Ne yapacağız ya?
100, 170 elmasım boşuna.
Admin'in bir şey dediği bir şey var mı? Admin mesela be- belki bir şey demişti. Bilmiyorum.
Benim bir fikrim var aslında. Bence şöyle yapalım.
Bir dakika Özgü.
Dinliyor musunuz?
Dirit boya bir bakalım bir şey yok.
O bu arada bu gerçekten çok değişik bir şey.
Bir pet shop'a gitsene. Bir bakalım pet shop'a.
Tamam.
Araçlarımı inceliyor ya.
Maya sen bunu gördün mü bu arada bu arabayı? Araba değil bu arada.
Ay evet. Görmüştüm ya. Çok güzel değil mi? Bunun bir de böyle kırık dökük olanı var değil mi?
Aslında aslında ben var yok yok as Yok ben ona ilk aldığım zaman bakın size bir anımı anlatayım.
Eski püskü olanı. Gerçekten çok güzel ya. Ya keşke ben de bir şey getirsin.
Size bir anımı anlatayım bak.
Aa ben de geleyim. Özel dünya aç beni davet etsene belki olur.
Ya bir saniye ama bir
Ha?
Aa bir şey geldi aklıma.
şey yap.
Evet. Ne?
Ee, bence şöyle yapalım. Petlere gelelim. Buradan e, Sadık Dost seç desek.
Aa hadi. Hadi be.
Ama seçe basınca da seçmiyor.
Yapma.
Aklıma bir şey geldi. Bir dakika bir dakika Özgü çok güzel bir şey geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Özel dünyayı davet edip takas yapacağız Maya'yla takas.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Abi bir şey soracağım. Acaba e, şey denesek, pet takas etmeyi denesek belki gel, gelen petle belki pet açılabilir. Bilmiyorum. Creator olanlara olmuyor diye biliyorum ama.
Evet çok iyi fikir.
Bir şey söyleyeceğim ben dedim ben.
Dur ben, ben seni özel... Bir dakika özel dünyaya davet ediyorum ben seni.
Sinirim bozuldu ya.
Ay kankam geldi. Ay kankam geldi. Ay kankam geldi. Ay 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 ay. Özgü.
Benim geldiğime hiç bu kadar sevindiğini görmemiştim.
Ya ya İnanamıyorum Aykut. Dur şimdi ben sana sadık dost takas et dedim. Hah.
Tamam.
Kabul et.
Aa, kabul, e- kabul edemedim.
Tüh ya bir daha diyeyim.
Ee, kabul ede basınca reddediyor.
Allah Allah. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Sen bana at.
Ben tike basıyorum. Tik yerine basıyorum ama kabul etmiyor.
Acaba ayarlardan sesi kapattığımızdan beri mi açılmıyor pet yeri? Yani ses bildirimlerini açsa ayarlardan.
Aa acaba ayarlardan sesi kapattığımız için mi olmuyor ya?
Ya
Bildirimlerden açsam.
ben böyle bir şey görmedim ha.
Ama baksana benimki de kapalı. Yok ondan değil Aykut. Çok kötü fikir Özgü ya. Nasıl fikirlerin var?
İyi de sen verdin ya sonradan.
Şey, yapalım en iyisi. Ee, ne yapsak diye düşünüyorum şimdi.
Sen bana at.
Bir dakika.
Atamıyor atamıyor.
Acaba e, şey kıyafetimizi değişsek falan
Aa onu da bir deneyelim.
Aslında benim de bu konuya bir yorumum olacak.
Bir dakika Özgü kıyafet değiştiriyoruz ya. Jaguel'in kıyafetini bir de giysene. Jaguel'in.
e, kimin kıyafetini mi giyeyim?
Evet Jaguel'i. Şey burada vardır. Aa bak bak en üstte.
Evet onlardan.
Aa.
Bak kıyafet beşli oldu.
Bunu giyelim mi?
Bizde böyle olmuyordu. Altılı oldu.
Jaguel'ininkini giyseydin ya.
Kıyafet altılı oldu gördün mü? Bizde öyle olmuyordu.
Evet ya kıyafet altılı oldu bu. Ya aa bak açılmıyor.
Ee, açılmıyor.
En azından böyle bir ekran geldi ya.
Aynen öyle onlara tıkla rastgele evet. Neden olmuyor?
Ee, bakayım başka aklıma bir şey gelmesini bekliyorum şu an. Ee, mesela şöyle şöyle emojiler at.
Ya inanamıyorum. Emoji atıyor. Ne var Özgü? <laughs> Belki olacak. Nereden biliyorsun? Aa dur ben seni bir taşıyayım. Ha tamam.
Devam edin.
Şimdi gidiyoruz bir.
Ben hemen geliyorum.
Aa şimdi sen beni taşıdın ya Maya. Bel- belki şimdi düzelmiştir. Bakayım.
Rahatsıza bakın ya.
Şimdi bak bir.
Ha, ama yine düzelmemiş. Çok garip bir şekilde
Allah Allah.
Şey, e, PK XD web sitesinden belki de halledebiliriz.
Aa Özgü gel.
Ya yokluğumu bile fark etmiyorsunuz ya.
Ya Özgü. Çok iyi bir fikir geldi aklıma biliyor musun?
Ne?
PK XD sitesinden belki olur. Gel buraya bir girelim. Bir daha bir konuşalım şu ru- adamla bir daha bir konuşalım. Amca!
A-
Petlerimiz açılmıyor. Alo! Çözüverin şu işi ya.
Ya bir kalkın gidin babacım lütfen ama biz burada pek yeri kapalı bir şeylerle
Maya sana bir şey soracağım.
Bir dakika Özgü.
uğraş.
Evet.
En sevdiğin kankan kim?
Sen.
Tabii ki benim de sen.
Ya inanamıyorum.
Bunu benim hesabımdan varken
Sen, sen de bir konuş. Şeyle robotla.
Bir dakika.
Bunu benim hesabımdayken söylemesi de çok güzel gerçekten.
Robotla bir konuş. Aa, aslında Özgün'ün hesabını hep sen kullanabilirsin ha. Nasılsa pet yeri de açılmıyor.
Ne?
Gerçekten yapabilirsin öyle bir şey Aykut.
Saçmalama.
Senin olabilir aslında.
Ee, e, öyle bir şey olmayacak.
Beraber videolar çekeriz. <gasps> En yakın arkadaşım.
Aa, bu arada bir şey fark ettim. Arkadaşlar siz gördünüz mü bilmiyorum ama e, bakın dost envanter yuvası dolu dediği için e, burada bir şey alamıyoruz.
Ne? Aa, evet.
Maya benim de bir fikrim var aslında biliyor musun?
Aa Aykut.
Belki bunun e, dolu olmasıyla da bir alakası yoktur. Belki e, şey alamadığımız için de olabilir.
Şey benim
Bilmiyorum.
Evet.
fikrimi uygularsak kes...
Benim bir fikrim var. Adını Aykut yapsana.
Ne? Saçmalama ya niye yapsın?
Belki olur Özgü.
Ben senden bunun intikamını alacağım.
Ad- adını değiştirsene be. Özgü de tasdikliyor yapsın diyor.
Yapma Aykut.
Yap yap. Yap Özgü.
Yapma Aykut.
Bir dakika o başka bir şey yapma diyor.
Yapma. Hayır.
Yap.
Ne olmadı?
Evet.
Yapma lan öyle şeyler.
Ad, adını Aykut yap.
Uçsun seni.
Belki olacak Özgü.
Yapma, yapma, yapma. Yok yok.
Özgü belki olacak.
Yok yok.
A- Aykut.
Yapma oğlum öyle şeyler bak.
Aykut.
Bak Aykut yapma.
Tamam. Aykut. Ana Aykut.
Ya babacım yapmayın lütfen ya.
Tamam. Değişiyorum.
Dur yap sen değiştir.
Yapma. Hayır hayır.
Yap yap.
Hayır hayır.
Sen kankana güvenmiyor musun?
Değişim mi?
Değiştir de.
Hayır ben ben ben, ben, ben benim
Kankana güvenmiyor musun sen? Ben kan senin kankan ben değil miyim
Maya.
Hayır hayır.
Aykut?
Tekrar numaram değişiyor numaram.
Değiştir. Onayla de. Onayla de.
Numaram değişiyor.
Ha. Vay. Aykut 000 oldu.
Şimdi olur mu?
Numaran değişmedi.
Olmadıysa tekrar düzeltiriz adını.
Aykut numaran değişmedi. Bak bir numarana.
Ya yine olmadı.
Olmadı kendi karakterini de yap istediğin gibi.
Evet. Aykut kendi karakterini yapsana istediğin gibi.
Ya bu ne ya hesabımı Aykut ele geçirecek ya Maya.
Saçma mı Özgü? Aykut öyle bir şey yapar mı? Aa bir de e-postayı mı değiştir desek?
Of ya.
Aykut kendi e-postasını mı şey yapsa?
Yok be öyle kadar da yapmam ben Maya. Saçmalama.
Yani bana değer.
Bence yap ya.
Maya.
Ne?
Ya bak senin vereceğin aklı var.
Ya, bu arada Özge abla da sil- silah olduğu için Maya gerçekten bence silah çıkarmasın.
Aykut bence sen ne yap biliyor musun? Yeni bir hesap aç. Sonra Özgü'nün bu hesabını öbür hesaba kopyala.
Ne?
Yapabilir misin?
Ee, yaparım.
Bak.
Nasıl yani? Sıfırdan bir hesap açacağım. Bu hesabımı oraya kopyalayacak ve pet yerim açılacak öyle mi?
Evet.
Arkadaşlar yani kesin yapabilecekseniz eminseniz
Yapacağız.
Kaç like gelirse yapayım.
Videoya.
e, 10
Hmm. Ay yok.
alt İyi 5000 olsun 5000.
Ya gelsin hemen Özgü. 2 2 2 bin 3 3.
Ya o ne öyle? Allah Allah benim kanalım ya 5000 like gelirse.
Maya.
Videoya 3000 like gelirse gelir. 3000'den fazla gelirse gelir.
3000'den fazla atın da arkadaşlar 5000'i geçsin bakayım.
Evet o zaman gelsin değil mi? Yarın bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet arkadaşlar Aykut çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Bakalım yarına nasıl bir video gelecek. Ay çok heyecanlandım.
Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ya Aykut.
İncittiler videoda beni. Bu videoda beni incittiler.
Efendim Maya.
Anlayan anladı.
Ya canım benim ya. Aykut benim en yakın arkadaşım Özgü.
Tabii okumuş insanlar incinmişsin dediler.
Ho.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.